Evet efendim, Türk Max'ın güzel izleyenleri canlı yayın her şey tadında kaldığı yerden devam ediyor. Herkese bir kez daha tünaydınlar. Vallahi bak bu havada bir bilgi vereceğiz size. Ve harikulade bir hanımefendi. Ve şimdi duydum ki kendisi aynı zamanda yardımcı doçent de olmuş. Yardımcı doçent doktor Neslim Doksat, çocuk ergen genç psikiyatrisi uzmanı. Hoş geldiniz Neslim Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Biz çok iyiyiz. Gayet iyi. İlk sorum şu, saçım nasıl sizce?
Çok beğendim.
Psikolojimi bozuyor da onun için.
Yok, çok beğendim.
Siz de anlarsınız bu işlerden. Teşekkürler.
Çok beğendim. Güle güle kullanın.
Sağ olun.
<laughs>
Çok teşekkürler. Şimdi son zamanlarda bu kaliteli zaman bahsediliyor ya çocuklarınızla. Özellikle eğer anneler çalışıyorlarsa, Sena da şu anda ekran başındaysa onun sipariş iki sorusu da, teşekkürler Eyüp, biraz su dökmüşüm. Onları da soracağım sizler için. Zaten genel sorular. Yaş gruplarına da soracağım. Ama önce şu bir girizgah yapmak için kaliteli zaman ne demek hocamıza danışalım.
Tabii kaliteli zaman anne ve çocuk arasındaki veya ebeveyn ve çocuk arasındaki ilişkinin az miktarda da olsa niteliğinin en iyi şekilde olması, o duygusal nitelik.
Nitelik.
Duygusal paylaşımın, duygusal alışverişin çok iyi nitelikte olması demek oluyor. Yani burada süre önemli değil, nitelik önemli.
Siz hep söylüyordunuz, telefonu bile kapat.
Aynen öyle.
Telefonu bile kapat. Sadece çocuğa odaklan.
Kesinlikle öyle ve bu şu andaki bilimsel literatüre göre şu anda bu kaliteli zaman geçirilmesi çok önemli. Ne zamandan itibaren? Bebek doğduğu andan itibaren, hatta gebelikten itibaren.
Güzel. Güzel.
Aksi durumda bağlanma bozuklukları diye bir grup sorun var, sorunsal var. Onlar devreye giriyor. Bağlanma kavramı ortaya çıktı yeni literatürde. Gerçekten bu kaliteli zaman bu açıdan çok önemli.
Hocam bu bağlanma yarın bağımlılık olarak çıkmasın karşımıza.
Yok, asla değil. Burada bağlanma, İngilizcesini söylemek zorundayım sadece bu kelime için, attachment diye geçiyor. Anne ve çocuk arasındaki birbirine yakınlaşma, birbirini anlama, birbirini hissetme ve o arada doğan bağ.
Ve bu anne karnında başlar diyorsunuz.
Anne karnından itibaren başlıyor. Bebek doğduktan sonraki ilişki ile de gelişiyor. Bağımlılık apayrı bir şey. Bu bağlanma zaten tam tersi, bağımlılığın tersini savunan bir şey. Sağlıklı bir bağlanma olursa çocuk ve ebeveyni arasında 2,5-3 yaşından itibaren tuvalet eğitimini aldıktan sonra tam anlamıyla ayrı bir birey oluyor. Bireyleşme sürecini en sağlıklı şekilde yaşıyor.
Müthiş.
Bağımlı olmuyor, tam tersine.
Peki şimdi hocam zaten olayın niteliğinden bahsettiğiniz kaliteli zaman, ama zaman diye de bir şey var orada.
Hı hı.
Hani bunun bir asgari veya azami bir süresi yok mudur?
Var. Mutlaka ki var. Yani asgari olarak diyelim 20-30 dakika her gün. Ki bunu bütün her gün, her gün devamlılık arz edecek.
Her gün dediniz, yani devamlılık arz edecek. Bugün yaptım yarın yok yok.
Tutarlı olması gerekiyor. Hani 40 yılda bir, hafta içi bir gün ıskalanabilir ama
Bunu da açıklamasını yapayım mı çocuğa?
tabii ki mutlaka açıklama yapacaksınız.
Bugün seninle vakit geçiremedim çünkü.
Çünkü onun anlayacağı şekilde bir bahane kullanmak durumundasınız o noktada. Tabii konuşma dönemine gelmiş olan çocuk için bahsediyorum ben bunu. Onun dışında 20-30 dakika en az, hafta sonunda yarım gün gibi bir süreyi çocukla geçirmek. Bu geçirirken, yani bu en az olan zaman dilimi, karşılıklı keyif almak gerekiyor. Ebeveynin kendisinin de keyif alması gerekiyor.
Ben de onu soracaktım. Bir içeriğini dolduralım şu kaliteli zamanın. Hani çocuk için kaliteli başka, belki benim için kaliteli bir başka.
Evet. Aynen.
Ne yapalım?
Ebeveynin keyif alması en başlı kriter.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Ben tam tersini söyleyeceksiniz zannediyordum.
Çünkü hayır, ebeveyn keyif alıyorsa çocuk da keyif alıyordur.
Öyle mi?
Yani bu karşılıklı bir olaydır. İletişim var, bir ilişki var karşıdakiyle.
Peki bu bir keyif mi mesela? Yanlış bir örnek mi veriyorum? Çocuğumla oturup bir CD takıp seyretmek, bir DVD. Bir animasyon bana da hitap eden bir şey.
Şöyle ki,
Ama hiç ikimiz de ekrana bakıyoruz yani.
evet.
Bir şey yaptığımız yok.
Tek paylaşımın bu olmaması gerekiyor.
Peki.
Ama arada bu yapılabilir. Eğer ki ben de keyif alıyorsam, çocuğum da ona bağlandıysa, hani gayet mutlu bir şekilde seyrediyor ise, bir de seyrettikten sonra biz bunun üzerinde aralarda veya küçük molalar verip üzerinde konuşabiliyor isek, karakterlerin nitelikleri hakkında, karakterler ne yaşamış, çocuğumuz ne hissetmiş, işte o zaman bu kaliteli bir paylaşıma örnek.
Evet. Evet.
Tabii ki bütün paylaşımları CD, DVD seyrederek olmaması gerekiyor ama bir örnek olarak tabii ki neden olmasın? Neden olmasın?
Şimdi Sena'dan yola çıkacağız. Özellikle de bütün iş kadınlarına seslenerek bu soruyu soracağız. Çünkü anladığım kadarıyla Sena'da ufak bir vicdan azabı da olmaya başladı.
Hı.
Ki biliyorsunuz henüz doğum yaptı sayılabilir. Bebeği ben sana söyleyeyim 2 ay 2 gün geçti daha. Ben hesap ediyorum. 2 ay artı 2 gün. Yani bu bağlamda şimdi sadece Tadında Magazin'de olması bile, ki de bu da bir açıklama niteliğinde olsun Sena nerede diyenlere. Onun evden çıkıp gitmesi, her şeyi koy bunun içine. İşte ne bileyim hazırlanması, kulisi, şusu busu, toplantısı falan filan filan 6 saat. Yani 2 aylık bir bebeğim var diyor. Hafif bir vicdan yapıyor biliyorum. Ve ben ondan 6 saat uzak kalıyorum diyor. Bu bağlamda hani ben ekstradan bir şey yaparak bu kaliteli zamanı ne bileyim kotarabilir miyim? Hani iş hanımları için soruyorum.
Tabii ki.
Akşam geldim, bir de Sena şanslı.
6 saat hiçbir şey değil.
Akşam 7'de geliyor, 8'de geliyor hanım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne yapacak? Belki çocuk uyuyor o saatte.
Yeni doğum, yani böyle bebeği ilk 6 aylık dönemde olan ve çalışmak durumunda kalan anneler için hemen o zaman buradan bu mesajı verelim.
Lütfen efendim.
Yani bu şekilde gecede yani 6 aylığa kadar olan süreçte küçük bebeklerde, küçük çocuklarda akşamları geçirilen 2-3 saat de çok önemli. Burada kaliteli paylaşım, yani o bile yeterli ama kaliteli paylaşımın içinde sadece duygusal paylaşım, evet, onun sürekli altını çiziyoruz. Ama bu çocuğun işte acıktığı zaman karnının doyurulması, temel barınma işlevlerinin sağlanması, hastalandığında hekime götürülmesi ve uyurken yanında olabilmesi, ten temasında bulunabilmesi, onunla sürekli aynalama yöntemiyle empati gelişir, empati yeteneği gelişir bu şekilde.
Evet efendim.
Gözünün içine bakarak karşılıklı bir iletişim içerisine girmesi, karşılıklı keyif alması.
Ve bir paylaşım içinde olması, yani 2 saatlik süreyi bunu ayırabiliyorsa çalışan bir anne, küçük bebeği olan bir çalışan anne, o zaman sorun yok.
Evet.
Mesela bunu nasıl, ne şekilde kapatabilir? İşte hafta sonu pazar günü tam gününü ayırır. Cumartesi yarım gününü veya tam gününü ayırır. Hafta içi bir gün daha erken geliyordur muhakkak. Daha farklı bir şey yapar. Yani gerçekten saat önemli değil burada. Süre önemli değil. O nitelik çok önemli. Bir de evdeki atmosferin huzurlu olması çok önemli. Yani anne baba arasındaki ılımlı diyalog, soğuk savaş olmaması, kavga olmaması, evde huşu içerisinde sevgi dolu bir ortam olması da çok önemli. Öbür türlü hani bütün gün çalışmayan anneler var. Bir de hep bana şunu soruyorlar. Çalışmaya alışmış anneler var. Bebek doğduktan sonra biz kendilerini tamamıyla eve hapseden, tam gün annelik yapan, hani bu dönemi bir daha geri gelmez diyerekten tam gün annelik yapan annelerin bazıları çalışmaya endeksli olanları çok mutsuz oluyorlar. Çünkü çalışma hayatını hem özlüyorlar çalışma hayatını ve gerçekten depresyona giriyorlar.
Kendilerini unutmuş oluyorlar sanki. Tabii. Doğru.
Hani aktif bir insanın bir de bilfiil çocuk sorumluluğunu 7/24 alması, bunlar da olumsuz sonuçlara yol açabiliyor. O nedenle annenin huzurlu olacağı, seviyorsa işini, severek gidiyorsa, işinden memnun ise o zaman akşam evde geçirilen 2-3 saat kaliteli ise hiç sorun yok. Hemen işlerini rahatlatalım.
Bir de galiba fazla kaliteli zaman da yoruyor. Çünkü <laughs> dün de söyledim. Eşim bana dedi ki ben artık çalışma kararı aldım.
İşte mesela,
8,5 aydır ben bu evdeyim. Bir de bunun hamilelik devresi var.
işte az önce söylediğim şey, az önce söylediğim.
2 sene yap bunu. Atıyorum ortalama.
Hı hı.
Cinnet getirmek üzereyim.
Aynen öyle.
Hatta şöyle dedi, ne haliniz varsa görün. <laughs> Bundan sonra ben de çalışan bir kadın olarak işime geri dönüyorum.
Evet.
Yeni planlamalar yapmak durumundayız. Haberiniz olsun diye ultimatom.
Evet. Evet. Tükenmişlik sendromuna yol açıyor annelerde ki evet, yani herkese zarar.
Yapma hocam. Allah bana da zarar. Ha?
Herkese. Eğer ki annenin ağzından bu söylem çıktı ise, çocuklara da bakacak güvenilir bakım verenler varsa o zaman hiç sorun yok demektir.
Çıktı hocam. Var. Eyvah. Peki, hayır depresyon dediniz, tükenmişlik dediniz, başka bir şey dediniz, korktum.
Şimdi programın birinci bölümünde siz kadın erkek ilişkilerini konuşuyordunuz.
<coughs> Evet efendim.
Bu bağlanma niteliği eğer ki bozuksa, yani ebeveyn çocuğa güvenli, güvenilir bir hissiyat vermediyse, ihtiyacın olduğu anda ben oradayım. Her an, ihtiyacın olan her anda ben sana desteğim, seni çok seviyorum, senin yanındayım, seni daima kollayacağım. Bu mesajlar veriliyor kaliteli şeyde, güven ilişkisi.
Güven ilişkisi.
Bunlar oluşmadığı takdirde güvensiz bir bağlanma veya güvensiz kaçıngan bir bağlanma ortaya çıkıyor. İşte sizin programın birinci bölümünde söylediğiniz bütün bu kadın erkek ilişkilerine yansıyan ilişki sorunları, insanların sosyal ilişkilerinde hemcinsleriyle veya iş alanında yaşadıkları ilişki sorunları, patronlarıyla birlikte çalıştıkları arkadaşlar, oraya kadar uzanan bir seri problem ortaya çıkıyor.
Evet hocam, çok iyi anladım.
Onları gerçekten mesela bu ben sana bağlanamıyorum, sen beni hak etmiyorsun diyen bazı insanlar ilişki kurmaktan kaçarlar. Mesela bu bir güvensiz bağlanma örneği yetişkin hayatta.
Temkinin.
Bazısı mesela karşısındaki insanı defalarca arar. Niye telefonlarıma çıkmadın, neden bana dönmedin, böyle bezdirir, tüketir çünkü terk edilmekten korkar. Bunlar hep bu çocukluğun bağlanma döneminde sorunlar sonucunda ortaya çıkan ilişki sorunları. Bunu da atlamamak gerekiyor.
Döndük dolaştık Freud'a geldik diyorsunuz.
Aynen. <laughs> Sırf Freud değil, bütün analistler ve bütün evrimsel psikiyatri de bunu destekliyor.
Ha? Biliyorum biliyorum mutlaka. Ben bir Freud'u biliyorum ya. Peki hocam şimdi hani ebeveyn ve çocuklar arasındaki rol model durumundan yola çıkarak soruyorum. Hani baba erkek çocukla, işte kız da, kadın da anne de yani kız çocukla kaliteli vakit geçirse daha olumlu olur mu yoksa fark etmiyor mu burada bir cinsiyet durumu?
Belli bir yaş döneminde bu çok önemli. Yani 4-5 yaş dediğimiz özdeşim, yani aynı cins ebeveyni model alma yaşı vardır. 4-5 yaştan itibaren. İşte bu dönemlerde evet aynı cins, hemcins ebeveynle kaliteli zaman geçirmek çok önemli. Yani kız çocuğun annesiyle, erkek çocuğun babasıyla. Ama bu yapılırken yani diğer ebeveyn de her iki cinsten çocuk da diğer ebeveynle de birlikte ortak zaman geçirmesi gerekiyor.
Ha bu demek değil ki bu kız al senle, bu erkek al benle falan.
Hayır, yani sadece evet bu senden sorumludur, o benden sorumludur gibi bir kutuplaşma değil.
Yok. Ha, öyle bir saçmalık yok tabii. Evet.
Ama model almayı, özdeşimi desteklemek için ortak o yaşlarda hemcins ebeveynle birlikte zaman geçirilmesini özellikle altını çiziyoruz, evet.
Peki bunu yaparken, iletişim kurarken yaşlara göre hani bebekse agucuk bugucuklarla mı <laughs> atıyorum veya biraz daha şey olduğunda annem benim falan böyle mi? Yani çocuğun diline mi bir şekilde uyarlayalım kendimizi yoksa tam tersi yani büyük olan biziz ona bir şeyler öğretmek adına kendi dilimizi mi kullanalım?
Evet. Şüphesiz ki ilk önce bir iletişim dilini yakalayacağız.
Ha.
Yani ondan sonra ona ulaşan dili keşfedeceğiz. Eğer sadece agucuk ve gucukla anlıyorsa, yani daha konuşamıyor ve çok bebekse, işte ilk 8 ay, ilk 7 aysa evet. Ama ondan sonra konuşmaya başlamakta fayda var. Hatta pek çok anne yani doğduğu andan itibaren yeni doğanla gerçekten konuştuğu, sadece agucuk ve gugucukla yetinmediği, böylelikle onun konuşma lisanına, konuşmasını da teşvik ettiğini biliyoruz. Keyif anlamında o yapılabilir ama onun dışındaki eğitsel oyunlarımız var. Hakikaten bir şeyleri öğretmek adına yaptığımız ama karşılıklı da keyif aldığımız, oralarda da veya günlük hayattaki paylaşımlarımız içerisinde de tabii ki konuşmak yeni doğan döneminden itibaren önemli.
Peki bazen bilmiyorum şimdi benim eskiden fark ettiğim bir şey, bir detay soracağım. Şimdi çocuklarla kaliteli vakit geçirirken oyun da oynanabilir.
Mutlaka.
Eminim bir oyun kurulabilir, oyunla oynanabilir falan.
Evet.
Şimdi ben oğlumdan fark ettim bunu. Bir dönemdi bu. Ondan sonra fark ettim eğer ben ona bunu öğretemezsem toplum acı bir şekilde öğretir diye şey yaptım. Olay da şu, adam hep kazanmak istiyor. Hep kazanmak istiyor. Ama ben hani oğlumu çok sevdiğim için herkesin evladını sevdiği gibi buna müsaade ettim bir dönem.
Evet.
Dedim ki tamam yine sen kazandın. Tam kazanacak gibiyken hani bıraktım oyunu ki ona kazansın diye zaman tanıdım veya şans verdim.
Evet.
Ama sonra baktım ki bu adam kaybetmeye başladığı zaman büyük dert oldu.
Bozuluyor değil mi? Ya.
Ve çocuklarıyla, başka arkadaşlarıyla olan ilişkilerine yansıdı.
<laughs>
Kendi ortamında da kazanmak istiyor adam.
Oynamaz ondan sonra.
Ve mızıtmaya başlıyor.
Evet.
Kazanam. Peki ben yanlış bir şey yaptım ama çok şükür ki döndüm oradan.
Dönmeniz gerekiyor.
Öğrettim.
Evet.
Bu nasıl? Ben bu çıkarımları yaptım. Size göre bilimsel çıkarımlar ne?
Hı hı.
Çocuk hep kazanıyor, hep kazanıyor ve sen buna müsaade ediyorsun. Sonra ne olur?
Yok. Çok güzel siz yaşayarak öğrenmişsiniz ve görmüşsünüz. Gerçekten sadece oyunun teşvik edilmesi, oyuna desteklenmesi için <coughs> bir dönem evet. Veya hakikaten o masaya sizinle oturması için. Ama bir noktadan sonra kazanma duygusunu da gerçekten çocuğa kazanma duygusu kadar kaybetme duygusunu da yaşatmak gerekiyor. Burada şunun altı çizilecek. Ya önemli olan bu oyunu oynamak.
Evet.
Önemli olan bu sahaya çıkmak. Kazanmak da olabilir, kaybetmek de olabilir. Sonuçta herkes birbirinin elini sıkacak. Yani bu duyguyu eğer öğretirseniz, bu hissi verirseniz o zaman arkadaş ilişkilerinde hiçbir şekilde sorun olmuyor. Aksi takdirde sizin söylediğiniz gibi mızıklamalar, oyun oynamaktan kaçmalar, oyun kurallarını değiştirmeler falan gibi birçok problem ortaya çıkıyor.
Tabii tabii. Aslında böyle değil de böyle falan değil. Yani o an çok affedersiniz bir tarafından bir kural çıkartıp koyabiliyor oraya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi de arkadaşım bunu başta...
Sadece teşvik için başta, en başta.
Evet.
Ondan sonra kaybetmesini, tolere etmesini sağlamak zorundayız.
Peki şimdi biraz çoğullaştıralım olayı. Evde birkaç çocuk var. Diyelim ikiden yola çıkalım. Şimdi birine bir kaliteli zaman verirken ötekine vermemek olmaz herhalde.
Olmaz.
İkisini aynı anda mı verelim? Yoksa yaş gruplarına göre ayırıp hani senin dilin bu, sen de artık biraz büyüdün, senin de dilin bu deyip ayrı mesailer mi uygun görürsünüz? Veya üçüncü şıkkı anne biriyle baba biriyle sonra değiş tokuş. Hangisi?
Son söylediğinizle başlıyoruz bir kere. Çocuğun ihtiyacına göre anne biriyle baba biriyle sonra değiş tokuş. Ama bunlarda dörtlü birliktelik, yani iki çocuk ve ebeveynin de iki ebeveynin de bir arada bulunduğu, dört kişinin bir arada bulunduğu faaliyetleri de mutlaka serpiştirmek lazım.
Evet. En azından hafta sonu belki.
Hafta içi olmasa bile hafta sonu, aynen öyle.
Evet efendim. Evet efendim.
Aynen, çok önemli. Ama ayrı ayrı birlikteliklerde, yani küçük çocuklarla daha ziyade anne ilgilenmesi gerekiyor. O esnada büyük olan çocukla babanın ilgilenmesi hafta içi gibi veya tam tersi de olabilir. Bu değişimler, bu paslaşmalar çok önemli. Yani her iki çocuk da her ebeveynden mutlaka nasip almalı. Bu çok önemli ve kardeşiyle birlikte olma keyfinden de nasip almalı.
Şimdi mesela biz yine son zamanlarda bunu yaşıyoruz. Büyük çocukta yaşıyoruz. Yine bu da bir örnek teşkil eder diye hocamıza soracağım. Genel bir soru zaten. Şimdi evet tamam çocuklarımızla kaliteli vakit geçireceğiz ama benim eşimle de yalnızca kaliteli vakit geçirmeye hakkım olmalı diye düşünüyorum.
Şüphesiz.
Ve benim bunu bu şekilde çocuğa aktarmam gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi çocuk, bakın cumartesi aynen böyle oldu. Adamı iki parti dolaştırdım. Biri doğum günü, annesi de yanında bu arada, bebek de yanımızda, hep beraber gidiyoruz. İkinci partiye de gittik, akşam oldu 7.30. Dedik ki zaten bir hakkımız var, o da cumartesi, erken kalkma zorunluluğum olmadığı bir pazarım var. Bu bağlamda bırak annenle bir Yemek yiyelim. Bir aman aman bir kıyamet falan filan, siz nesin? Beni bırak, ben de geleceğim falan. Ben de geleceğim falan. Anlatıyorum dilim döndüğü kadarıyla ama belki siz başka şifrelerden bahsedersiniz ve onları uygularız biz ebeveynler olarak.
Evet, evet. Şimdi sizin büyük delikanlı kaç yaşında oldu?
5,5.
5,5. Şimdi ona işte bu şekilde makul bir açıklamayla onu ikna edemezsiniz. Çünkü o sizinle birlikte olmak isteyecek. 9 yaşından itibaren soyut düşüncesi gelişen bir çocuğa ancak sizinle yeteri kadar çok güzel dolaştık, annenle benim özel bir davete gitmem gerekiyor.
Evet.
Orada bile öyle.
Mesela.
Çocukların gelemeyeceği gibi söyleyip onu o zaman o anlayabilir.
Çocukların gelemeyeceği onları üzüyor mu? Çocuklar, ben çocuğum ve anında büyümem lazım demek ki falan.
Hayır, üzmüyor. Yani şöyle bir sınır, bir disiplin. Yani çocukların da gidebileceği toplantılar var. Katılamayacağı, sadece yetişkinlere özgü olan toplantılar. Bu bir sınır. Tabii ki büyüyecek. Tabii ki büyüyünce o da girebilecek. Yani hani üzmek, hani çocuğu da üzmemek adına hiçbir sınır koymamak felsefesi de uygun değil. Ama sizin delikanlıda olduğu gibi 5,5 yaşında bir çocuğa bunu derseniz zaten kıyamet kopar.
Paçamıza yapışıyor herif. Evet.
Siz ona gerçekten hiç bu şekilde söylemeden, yani eve gideceksiniz. Ondan sonra onları güvenilir bir kişiye teslim ettikten sonra bizim bir işimiz var, kısa bir süre olarak annenle bir yere gideceğiz deyip çıkacaksınız evden. Şimdi buna da rıza göstermeyecek ve ağlayacak ama işte sen uykuya dalarken biz gelmiş olacağız veya ben sen uyurken gelip seni öpeceğim gibi makul bir şefkat şeyiyle kararlı bir şekilde çıkmanız gerek.
Vaatler. Her iki tarafında aynı kararı herhalde bozmadan.
Aynen öyle, aynen öyle. İkna etme çabasına girmeyin 5,5 yaşındaki çocuğu. Ay, bir işimiz var, çıkacağız. Yani bu yeterli olacaktır. Buna bir de hayır diyecektir ama kararlı bir şekilde uygulayıp dönüşünüzü, vadenizi, dönünce ne yapacağınızı, ertesi gün ne yapacağınızı söylerseniz bir şekilde tolere edecektir.
Bir de o galiba tehlikeli zaman zaman, hani hepimizde bir duygusallık var sonuçta çocuklarımıza, özellikle kendi çocuklarımıza karşı. Bazen o oradayken biri dönebiliyor, öteki de satılmış olabiliyor.
Hmm. <laughs>
Ay ben şimdi kıyamadım, çok ağlıyor, bunu da mı alsak? Lan sen bana bu soruyu sorduğun zaman benim cevabım evet olmak zorunda.
Tabii.
Hayır desem eşittir kötü polisim ben.
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Bunun detayı da söyleyelim arzu ederseniz.
Onu da mesela arayan kişiye biz bir gözden geçirelim programımızı, size döneceğiz deyip hakikaten anne baba yalnızken bu aramayı yapmak, yani bu şeylere girmemek. Çünkü çocuklar hakikaten hep anne babalarıyla birlikte olmak istiyorlar.
Evet.
Yani onlar hiç kimseyle paylaşmak istemiyorlar. Zaten işte çalışıyor, gündüz özlüyor vesaire. Bunu hakikaten iyi polis kötü polis olmayacak. Birazdan biz size dönelim. Kim arıyorsa sizin arkadaş <laughs> haber vereyim şeklinde.
Yok yok, ben tam tersini söyledim. Bizde problem oluyor, anne ve babada.
Ha, çocuğun yanında karar verme.
Anneden birinin, hayır, evet çocuğun yanında karar verme. Hani şimdi biz teorik olarak kararımızı verdik sizinle beraber, diyelim karı kocayız. Çocuğumuzun yanında biri değiştiriyor.
O biri kıyamıyor. Anladım.
Ama diyor ki ne yapayım dayanamadım, çok ağladı falan. Çok ağladı da ben hala direniyorum, sen bıraktın kendini.
Tamam. Evet.
Ne oldu? Ben kötü adam oldum.
Aynen. Şimdi buna da hiç imkan vermemek gerekiyor. Anne ve baba olarak bu gibi büyük kararları, yani bu da büyük bir karar. Çocuk bir yere gidecek mi, gitmeyecek mi?
Onun için büyük tabii. Evet.
Evet, bu gibi şeylerde birbirinizin otoritesini çocuğun yanında kırmamanız gerekiyor. İşte Diyebilirsiniz ki biraz benim bir şey aklımda bir iş vardır, onu yapayım sonra konuşalım diyebilir bir diğeri. İşte içeri gidip veya baş başayken bir şekilde ay kıyamadım onu da alayım ama çocuğun bunu duymaması gerekiyor. Yani gerçekten bir ebeveynin diğer yani illaki kötü polis ve iyi polis ikilemini yaratmamak gerekiyor.
Evet.
Her zaman biz annelere babalara şunu söylüyoruz. Birbirinizin otoritesini çocuğun önünde bozmayınız. Çok önemli.
Değil mi?
Evet.
Sonra zaten toparlanması mümkün değil. Çünkü çocuklar zaten hani ben bunu görüyorum, siz de çok net biliyorsunuzdur.
Aynen öyle.
Her iki tarafı ayrı zamanlarda deniyorlar.
Tabii.
Sizden evet'i almış olsa bile veya hayır almış olsa bile tam tersi beni yine sorguluyor.
Tabii. Sorgular. Bir tür son şansını dener.
Diyor ki böyle böyle ben artık öğrendim. Annen ne dedi diyorum. Vallahi unuttum diyor ya.
Tabii.
Uyanık.
Tabii.
Ya bir dakika önce onun yanındaydın. Nasıl unutmuş olabilirsin? Çünkü aynen bunu yapıyorlar.
Manipülasyon yaparlar.
<laughs> Yemeklerde de bu. Yani istemediği her şeyde bunu yapıyor. Oğlum öğlen ne yemek yedin?
Yaparlar.
Unuttum. Oğlum dişlerini fırçaladın mı? Şimdi geldin odandan. Unuttum. Nasıl unuttun?
Tabii manipülasyon had derecesinde, o nedenle hiç bunlara girmemeniz gerekiyor. Büyük kararlarda da mesela annen ne dedi demeyin. Ben annenle konuşayım, sana kararımı söyleyeceğim deyin.
Size iki tane konu dışı soru soracağım.
Buyurun.
Ama yine çocuklarla ilgili ve sizin uzmanlık alanınızla ilgili. Bir tanesi Sena'nın sorusudur. Eminim şu anda bu sorudan sebeplenecek çok hanımefendi var. Bebek ve bebek odası olayı. Ne zaman ayırmalıyız? Size göre hep mi ayrı kalmalı yoksa belli bir müddetten sonra mı ayrı bir oda mümkün ise çıkmalı bebek?
Şimdi aslında en ideali, yani kitap bilgisi olarak ideali 2-3 aylıktan itibaren ayırmak. Ama bu pratikte çok mümkün olamıyor.
Evet efendim.
O zaman da biz şey diyoruz, 1 yaşından itibaren, yani çocuk işte yürümeye, konuşmaya başladıktan sonra en geç ayırınız diyoruz. Bu çok önemli çünkü gerçekten çocuğun birey olabilmesi için ayrı odada kendine ait bir mekanda yatması gerekiyor. Ama bu demek değildir ki yani yatarken eşlik edeceksiniz, ayrı bir iskemleye oturup masal okuyacaksınız. Şu uyaranı vermek çok rahatlatıcıdır, temas ninni söyleyebilirsiniz.
Temas.
Uykusunu kaçırmayacak her çeşit aktiviteyi yatarken yanında eşlik edin. Gece uyandığında yanına gidin, sarılın ama yanınıza almayın. Hastalıklar ve istisnai durumlar tabii ki hariç.
Evet.
Bu şekilde ayrı oda 2-3 aydan itibaren, en geç 1 yaşından itibaren mutlaka ayırın diyoruz. Çok geç kalmış olan çocuklar, işte 4, 5, 6, 7, 8 yaşında anne ve babasıyla yatan çocuklar için de hani en kısa zamanda bu dönüşümü yapın diyoruz.
Yine bir genel soru. Herkesin eminim faydalanacağı bir soru diye tahmin ediyorum. Son olarak birazdan bir kısa ara verip direkt sizin sorularınıza da bakacağız. Bu genel soruyu da sorayım. Şimdi <coughs> en çok yine tartışılan bir şey. Çocuk tamam sofrada yemek yiyecek ailesiyle beraber. Bunun zamanı önemli mi? Yani atıyorum ben annesiyle beraber yemeğimi yedim. Sizler için de geçerli bu. Ama çocuk bitiremedi. Yani bunun ne zaman bitmesi önemli mi yoksa bitirmesi yeterli mi? 3 saatte bitirsin atıyorum.
3 saat uzun tabii ki.
Attım yani.
Şöyle, şimdi aile sofrası önemli. Gerçekten 9 ay, 10 ay, 11-12 aydan itibaren <coughs> aile sofrasında oturtun diyoruz biz çocukları. Biz bitirdik. Çocuğun bitirmesi için bir 10-15 dakika zaman tanıyalım, bekleyelim.
Bitiremedi.
Bitiremedi, artık o şey olmuştur. Mama yemek soğumuştur, hani hayrı gitmiştir. Bir kere daha soruyoruz çocuğa, yemek istiyor musun, şimdi devam ediyor musun, kaldıralım mı? Yiyecekse yiyor zaten, yemiyorsa yemediği kadarıyla kaldırıyoruz. Ama şunu yapıyoruz, işte çocukların 3 ana 3 ara öğünü vardır. Bir sonraki ara öğün saatine kadar geçen sürede hani o süre gelmeden anneye bana makarna yap mesela, bunu vermiyoruz. İşte biraz sonra işte kahvaltı saatin gelecek, o saati bekleyelim ama çok acıktıysan işte meyve yiyebilirsin şeklinde. Dolayısıyla çocuklar o zaman aile sofrasındayken olabildiğince karnını doyurmaya gayret ediyorlar. Saatlerce beklemek, hele ısrar etmek, bunlar hiç uygun şeyler değil. 15-20 dakika ekstra zaman verip sorup güzellikle kaldırıyoruz.
Peki efendim, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Biz yardımcı doçent doktor Neslim Doksat'la sohbetimize birazdan sizlerin sorularına yanıt bulmaya çalışarak devam edeceğiz. Ama biliyorsunuz bir de Eyüp Kemal Sevinç var, kabul günü menüsünü yapıyor şu anda. Vallahi harıl harıl çalışıyor garibim. Kendi etti kendi buldu denir buna. Baklava açıyor çünkü. Efendim tadında konuşulanlar, düne bakıyoruz, kısa bir özet geçiyoruz, sonra da buradayız.